Zor bir karşılaşmadan çıktık. üç puan almak hepimizin adına sevindirici. Zor olacağını biliyorduk zaten. Milli takım dönüşlerindeki oyuncu performanslarının dalgalanması gayet doğal her iki takım açısından. Ama e, şunu söylemem lazım. Oyunun ilk bölümü özellikle ilk yarının ilk bölümü beklediğimden çok çok daha olumluydu. iki sıfırı bulduktan sonra tam oyun o ana kadar, ondan sonraki bölümlerdeki ta ki hata yapana kadar, e, iki bir olana kadar oyunun her şeyinden memnunum. iki birden sonra bir telaş e, ve basit top kayıpları rakibin yine geçiş yapmasını sağladı. Ki gene yine de öyle e, aslında oyunda gözüktüğü gibi böyle bir üstünlük falan söylemek mümkün değil. İkinci yarı e, bölüm bölüm hoşuma giden anlar var. Fakat genel hatlarıyla böyle çok olumlu diyebileceğim bir maç değil ama sonuç olarak hepimizi mutlu eden bir şey. Bizim burada ihtiyacımız olan şey e, bu gençlerin ara ara hata yapması, bazen bu gençlere e, hata yaparken e, tecrübeler de ekleniyor. Bu eklenince e, bazen böyle oyunlar olabiliyor ama genel hatlarıyla oyuncularımın performans, istek ve e, arzuları, özellikle oyunun son bölümündeki puan kazanma, üç puan kazanma arzusu gayet olumlu. Herkesin keyfi yerinde. Düzeltmemiz gereken şeyler var, tekrar etmemiz gereken şeyler var. Çünkü artık oyun bize karşı hemen hemen her maçta e, baskılı, genelde birebir. Ama bunların çoğunu çok daha iyi yapabilen oyunculara sahibiz. Bugün genel hatlarıyla arka blok e, performansı bir iki oyuncu da üst düzeydi. Diğerleri kendi performanslarının altında kaldı. Girenlerin isteği çabası çok iyi. Muçi'nin oyuna katkısı çok çok iyi. E, Benji'yi görmüş olduk birazcık. E, tabii bu oyuncular genç oyuncular. Genç oyuncular oynayarak, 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 tekrar ederek daha gelişmesi bizim için çok değerli. Bu arada da e, böyle değerli üç puanlar almak Trabzonspor için yarışın içerisinde e, kalmak, kalmaya çalışmak çok önemli. Şu ana kadar işe gayet iyi gidiyor ama bizim her maçımız zor oluyor. Yine haftaya zor bir maç. Dolayısıyla şimdi dinleneceğiz. Haftaya hazırlanacağız.
Evet. Kendinizi tanıtarak buyurun lütfen.
Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Geçmiş maçlara baktığımız zaman özellikle oyunun ikinci yarısında daha bir özgüvenli, yani cesaretli savunma yapabilen bir oyuncu topluluğu gördük. üç puandan bağımsız ben şunu merak ediyorum. Hani olumsuz yönler mutlaka var. Oyun olarak da, duruş olarak da. Bir teknik direktör olarak bugünkü oyunda ne gibi kazan, yani kötü denilebilecek durumda ne gibi kazanımlarınız oldu? Trabzonspor bugün merak edip de Fatih Tekke'nin kafasında hangi sorulara cevap bulabildi?
Şöyle olumsuz olan taraflar bence e, maçın başında da söylediğim bir location dediğimiz konumlanma. İki, basit top kayıpları ve özellikle merkezde kaybedilen toplar. Bu genelde zaten yaşadığımız sorun. Bunu daha daha tekrarlarımız olan, yaptığımız tekrarları sahada görme arzusu olan bir adamım. Dolayısıyla bunu e, özellikle e, yedi on bir diye nitelendirdiğim oyuncularımın da kullanmak, e, mesela e, ilk yarının ilk bölümünde çok iyi dediğim bölümde dahil kenar oyuncularımın hmm, daha e, efektif olması lazım. E, biz her maçtan sonra bir şeyler kazanıyoruz. E, puan kaybederken de kazanıyoruz. Kazanmaya çalışıyoruz. Bu maçları tekrar tekrar inceleyip analiz ediyoruz oyuncu performansını. E, ne çalıştık, ne bulduk. E, ama bugün rakibin bize sert, bu anları yaşayacağımızı, geçiş verirsek sıkıntı yaşayacağımızı on gündür çalışıyoruz. Beklemediğimiz, bizi şaşırtan bir durum yok. Şaşırtan bizim açımızdan, oyuncu performansı açısından dalgalanmalar var. Ee, şu geçen süre zarfı içerisinde e, on bir oyuncunun da on birinin iyi oynadığı bir maç görmedik. İnşallah bunu görürüz. Bunun sayısını görürsek biz e, daha rahat maçlar geçireceğiz düşünüyorum. Ama burada söylenmesi gereken en temel şey şu. Onana, Savic, Okay, Pau, Onuachu. Zubi'yi de katarsak toplam beş. Diğerleri hep yirmi yirmi beş yaş aralığında olan oyuncular ve daha yeni ortamları, yeni e, takım arkadaşları, bazısı sakatlıktan dönmüş. İşte özellikle bu maç öncesinde yaşadığımız işte Zubi'nin kaburgası, Muçi'nin e, çocuğunun oluşu gibi. E, her takım, her takım açısından bunlar söylenebilir ama genel hatlarında bu performans dalgalanmalarını buna bağlıyorum. Yoksa istek, arzu e, bence üst seviyedeydi.
Hocam tebrik ediyorum.
Tugay Bey.
Ee, Turgay Beş Yıldız, Haberan nokta com. Ee, benim iki sorum var. Birincisi e, genç olayı takıma çabuk uyum sağladı ama bugün e, tam olarak görevi neydi? Siz ondan ne istediniz? İstediklerinizi yaptınız mı? İkincisi de oyunun son bölümünde, son dakikalarda özellikle Trabzonspor takımı kendisi, sizin e, talimatınızdan mı yaslandı yoksa kendi takım olarak, psikolojik olarak mı defansa yaslandı? Teşekkür ediyorum.
Şimdi bizde bu tabii tarifler yaslanma olarak değil de savunma yapma anları.
Yani.
Çünkü şöyle Maçın öncesinde de oyuncularıma söylediğim şey, bu tip maçları sadece top sizdeyken çok iyi oynayarak kazanamazsınız. iki sıfır herkes tarafından bakarken bu maç üç olabilir, dört olabilir e, hissiyatı oluştu büyük ihtimalle. Fakat iki birden sonra tam tersi savunmak zorunda kaldığınız anlar olacak. Bu işin bu sahadaki e, psikolojisini, bunu e, anlatmam çok kolay değil. Biz de oynarken yaşadık bunu. Ne kadar söyleseniz, mesela ön, ön alan baskısına devam edin dediğinizde bile oyuncular kendilerini tutuyorlar. E, bekleme veya gerileme durumunda kalıyorlar. Sizin söylediğiniz durumlarda ben öne çıkın dememe rağmen oyuncular geriye çıkıyor. O anı da şöyle tarif edeyim. Çok top kayıplarının geçişin çok olduğunu, özellikle oyunun çok çoğu bölümünde ama son bölümünde sağ taraftan e, söylediğim şey e, içerideki oyuncuya doğru gitmedi. Dolayısıyla orayı e, kanat bek ve stoperle e, üçlü yaptık. Üç stoperle e, uzun top oynayacaklarını düşünerekten yaptık. Bence de doğruydu. E, onun haricinde olay Kristo ile ilgili. Kristo normalde üç maçtır, özür dilerim, iki maçtır. Normalde onun pozisyonu orası değil, onu söyleyeyim. sekiz on altı olabilir. Biz onu genelde e, striker, e, santrafor gibi e, oynatıyoruz. Orada istediğimiz bazı şeyler var tabii. E, konumlanmalar, onun artı bir plus one dediğimiz artı bir e, durumların oluşturması. Genç oyuncu, çok istekli, çok bazı çok iyi özellikleri var. Bugün elinden geleni çok iyi yaptı bence. E, daha az top kaybı, daha oyun içerisinde duran değil de o hareketliliği ve bunu ritmik olarak yapabilmesi için bu çocuğun totalde yanılmıyorsam on on beş maçında falan biz izledik, bunu aldık e, Kristo'yu. Dolayısıyla bu çocukların hepsinin oynamaya ihtiyacı var. Bunlarla ilgili e, şu an hatta iki üç haftadır herhalde böyle bayağı bir abartı var. E, çok aşırı derecede hızlı bir şekilde e, övücü şeyler var. Bizim de kulağımıza geliyor. Bunlar da doğru değil. Çok eleştirmek de doğru değil. Bunların oynayarak e, zaman zaman vererek, oynayarak ritmini bulmasını sağlamak bu arada tabii ki e, takımın kazanması da çok önemli. Bu kazanınca daha e, kolay olabiliyor bizim için. Sadece o değil. E, Benji, e, dört beş aydır futbol, e, futboldan uzak olan Benji, bugünkü e, en azından yeteneği açısından bize bazı kokular verdi. E, Tim keza bunlardan bir tanesi. Pina bunlardan bir tanesi. Arif bunlardan bir tanesi. E, Felipe bunlardan bir tanesi. Kazım bunlardan bir tanesi. Böyle oyuncumuz çok. Dolayısıyla e, verdiğimiz görevlerde e, absürt durumlar oluşmadı ama performans olarak e, ben de e, söylemem gerekeni zaten oyuncularıma söyledim.
Kuzey Ekspres Gazetesi Muhammed Karakullukçuoğlu. Hocam öncelikle tebrik ederim. Benim sorum Paul Onuachu üzerinden olacak. Inside Story'lerinde hocam e, Onuachu'yu ceza sahasında yeterince buluşturmadığınızdan sitem etmiştiniz oyuncularınıza. Bugün de sizin tespitinizi doğrular veriler vardı. Ee, örneğin hocam Karagümrük maçında Trabzonspor on yedi kez topla buluşmuştu. Bunların e, sadece dördü Karagümrük'ün ceza sahasında içindeydi. Birisi gol, birisi penaltı oldu. Ee, bugün de hocam Onuachu ilk yarı yirmi altı kez topla buluştu. Bunların sadece ikisi ceza sahası içerisindeydi. Birisi gol.
Kaç tanesini olumlu kullandı? O da var mı?
İlk yarı hocam
yirmi altının kaç tanesi?
ikisi hocam. Birisi
Buluşmasından bahsetmiyorum şey.
ceza sahası.
Tamam peki.
İkisi içerisindeydi. Biri gol oldu.
Şimdi bizim oyun formasyonumuzda oyun...
Yok hocam ben soruyu şu hocam.
Hı.
Soruyu alalım.
Ha, tamam hocam.
Hızlıca soruyu alalım.
Tamam hocam.
Bu maçtaki sebebini soracaksın değil mi?
Ha yok hocam, sebep şu, şunu diyeceğim. Ancak Onuachu gibi <laughs> elinizde e, oyunu rakip sahada tutan, e, takımı dinlendiren ve oyun açabilen bir oyuncu da yok. Bir Nwakaeme vardı. O da sakat.
Güzel.
E, buradan hareketle hocam, Onuachu'nun orta sahaya gelerek topla buluşması bunun özelliklerinden faydalanmak istemeniz mi? Yoksa Onuachu yeteri kadar hücumda buluşamadığı için mi orta sahaya mı geliyor?
Bizde hiçbir oyuncu kendi kafasına göre hareket edemez. Bunu söyleyeyim. Net bunu defalarca söyledim. O az önceki sorunun soruya cevap. Eğer ben böyle oynamak istiyorum dediğinde oyuncu kusura bakmasın yanımda duracak. Onu herkes biliyor. Bütün takım biliyor. Bunu da senin aracılığıyla bir daha tekrar söyleyeyim. Onuachu durumu da sadece Onuachu üzerinden değil. Oyun formasyonumuzdaki özellikle dokuz on nitelendirdiğim oyuncular, az önce Turgay abinin sorduğu oyuncu da buna bağlı. Bu yarın öbür gün değişecek. Bizim oyun formasyonumuzda bu topu dokuz onlar tuttuğunda birebir savunmaya karşı, ki Onuachu bu konuda size olarak çok değerli. Hem uzun da hem kısa da çok rahatlıkla şu ana kadar oynadığı, bakın şu ana kadar oynadığının çok daha üstü Onuachu'da var. Onuachu'nun genel performansı çok daha iyi olması lazım. Yani biz ona topu attığımızda, attığımız anlarda Onuachu yüzde seksen yüzde yüz arasında oranla oynamalı, oynamalı. Bu şu an Onuachu da bunu biliyor. Bunu da söylememde hiçbir mahsur yok. Evet, Onuachu bizim skorer, en skorerimiz, en değerli oyuncularımızdan bir tanesi. Biz ona çok güveniyoruz. Kaldı ki e, her maçta hemen hemen e, fiziksel olarak iyi olduğu durumda sahada tutmaya çalışıyorum ama genel hatlarıyla son maçlarda gol atsa da atmasa da önemli değil. Genelde oyun formasyonumuzdaki durum istatistik olarak benim e, istemediğim durumlar. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Topu tutacaksın. Topu tutarsan bizim birçok opsiyonumuz var. Tutamazsak geçiş yiyeceğiz. Ben bu riski alarak oynuyorum zaten. Dolayısıyla e, Onuachu'nun eğer box'ta çok topla buluşmuş ise onun bir öncesinde demek ki o topu tutmuş, sağa sola vermiş demektir.
Son soruyu alacağım. <clears throat> Vaktimiz doluyor.
Hocam Eser Hacı Salioğlu Haber Anlık.
Hocam, e, Savic e, takım sahiplenme konusunda çok büyük karakter gösteriyor. E, siz Gal- e, Gençler Birliği maçı sonrasıydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Kupa maçı sonrası e, yerdeki ıslak kaşkol alıp boynunuza takmıştınız.
Gençler Birliği. Heh.
Gösterip kaşkolu boynunuza takmış. Bu maç sonrası da Savic e, gitti. E, Trabzonspor kaşkolunu fileden alıp boynuna taktı ve sahada bir gösteriş e, göster takımı sahiplenme konusunda bir gösteri yaptı. Neler söylemek istersiniz?
O atkı meselesi tesisten çıkarken tüm taraftar gruplarımız bize çok büyük destek verdi. O atkıyı onlar ricası Savic'in gidip e, işte buradaki tribünlerin, e, boş olan tribünlerin tellerini asması ricasıydı. Fakat biz bunu daha güzel bence e, kalemize astık. Onların ricasını yerine getirdik. E, onların varlığını bir nebze e, o şekilde gidermeye çalıştık. Savic konusu, geçen seneki Savic konusuyla bu seneki Savic konusu arasında çok farklar var. Savic inanılmaz, öncelikle benim için iyi bir insan. Çok iyi bir insan, iyi bir lider ve belki de net söyleyeyim yani şu ana kadar e, performansından birinci derecede en memnun olduğum oyuncu o. Bugün geri pasını o mu attı?
Bugün evet var.
Evet.
İki tane oldu, biri gol oldu.
Hı hı. Gene de bana göre maçın en iyilerinden bir tanesiydi. Savic'in e, bu tecrübesi, etrafındaki oyunculara, sahadaki oyuncu arkadaşlarına desteği çok değerli. Bizim için çok değerli oyuncu. Bir tam bir abi. Dolayısıyla e, biz ondan çok memnunuz. E,
Deplasman yasağını sordum. Tarafta girmiş.
yani bu kadar.
Son bir soru demiştim ama son bir tane geldi.
Okan Çıtlak Haber altmış bir. Hocam yanlış duymadıysam on bir on bir diye bir ifade kullandınız. Eksik olduğunu düşündüğünüz ya da performansından memnun olmadığınız bir oyuncu var. Ve maçın sizce en iyi
Performansından memnun olmadığınız bir
on bir on bir ne anlamadım ki.
ifadesi kullandınız, yanlış duymadıysam.
Ne?
on bir on bir oynadığımızda ifadesi kullandınız. Az önce.
Birebir oynadığımızdan mı? on bir on bir neyse anlamadım.
Soruyu sorun siz.
Tamam. Ee, sizce maçın en iyi oyuncusu Trabzonspor'da kim?
İki stoperden biri veya ikisi.
Teşekkür ederim.
Deplasman yasağı ile ilgili de bir şey söylesene.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler.